Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Fıkhın önemi üzerine, fıkhın önemi üzerine konuşmak istiyorum. Fıkıh, kelime anlamı olarak anlamak, kavramak demektir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh fıkıhı kişinin kendi lehine ve aleyhine olanı bilmesi olarak tarif ediyor. Yani öğrenilmesi gerekli olan, öğrenilmezse olmayacak olan, olmazsa olmaz demektir. Bugün bizim dilimizde fıkıh, ilmihal kitaplarından öğreniliyor. En e, cüzi miktarıyla. Buna verdiğimiz isim de çok manalı. İlmihal. Yani hal ilmi. Hayat ilmi. Hayatla alakalı olan, İslam'ı yaşamak için gerekli olan. Çünkü bir Müslüman yaşamaktan kastı, hayattan kastı İslam'ı yaşa- yaşamaktır. Allah'ın rızasına uygun, Allah'ın istediği gibi yaşamaktır. Onun dışında bir yaşamak kastetmemiştir Müslümanlar. Onun için de fıkıh kitaplarının en cüzi kısmına, temel kaidelerin öğrendiği kitaplara ilmihal demişiz. İlmihal bilmek muhakkak surette hem farzdır ve gereklidir. Farzdır ve gereklidir çünkü ahirette çok büyük bir mesuliyete sebep olur. Bu belki çok ufak, basit bir konu gibi gelebilir ilk başta. İlmihal öğrenmek gereklidir. Fakat hayatın içine baktığımızda çok garip şeyler görüyoruz. Şahsen yaşadığım bazı olaylarda abi gel ders yapalım diyorlar. Falan yerde biz toplanıyoruz. Tamam diyorum. Ne yapalım diyorum. Hani siyer okuyalım, hadis okuyalım, Buhari okuyalım, Riyazu Salihin okuyalım. Yok abi ilmihal yapalım diyorlar. Tamam ilmihal yapalım hadi. Neyse. Bu sefer diyorlar ki ne yapalım diye soruyorum. Abi namazı anlat. Sen namaz kılıyor musun? Kılıyorum abi. Kaç yıldır? Beş yıldır. Ama namazı anlat. Abi bize guslu anlat, abdesti anlat. Şimdi bu ayıp değil ama bunu istemek. Beş yıldır, on yıldır namaz kılan bir adamın hadi namazı anlat, hadi guslu anlat, hadi abdesti anlat demesi çok büyük bir tezat. Bu sadece cahiller için geçerli değil. Ben şahsi olarak üniversite mezunu, otuz beş yaşlarında, kırk yaşlarında olup on yıldır, on beş yıldır devamlı namaz kılan, mütedeyyin insanlar içerisinde namazını yanlış kıldığına şahit olduklarım oldu. Bu, bu kişi her şeye vakit ayırmış, üniversite bitirmiş, doktora yapmış, yabancı dil öğrenmiş, kendi mesleği alanında kendisini geliştirmek için belki onlarca yüzlerce kitap okumuş ama ilmihal okumamış demektir. İlmihal okumamış, abdesti, namazı sadece kulak dolgusuyla öğrenmiş demektir. En büyük problemlerimizden bir tanesi de dinin sadece imamlara yönelik, aynı Hristiyanlıkta olduğu gibi din adamı diye bir olgu öne çıkartmamızdır. Yani namazı imam kıldırır, cenazeyi imam kefenler yıkar, imam defneder, ölünün arkasından imam Kur'an okur, nikahı imam kıyar, duayı imam yaptırır. Camide cemaatin içerisinde imam olmadığı zaman cemaatin ne hale geldiğini elbet içimizde görenler olmuştur. Ben birçok defa müşahede ettim. İmam bir şekilde işi çıkmış gelmemiş. Cami adam dolu, cemaat dolu, hacı amcalar dolu, yaşlı başlı koca koca adamlar dolu. Ama öne geçip kimse namaz kıldırmıyor. Bir defasında bir ufak mescide denk gelmiştim. Acelem vardı, ezan okundu. Hemen namaz kılıp devam edeyim yoluma dedim. Ezan okudu birisi. Kimse namaz kıldırmıyor. Herkes birbirine bakıyor homurdanarak. O kadar çaresizler ki yani yüzlerinden çaresizlik okunuyor. Şimdi ne yapacağız eyvah diye. Ezan okuyan adamın yanına gittim. Abi dedim namazı kıldırsanıza. Ben dedi imam değilim dedi. Olsun abi kıldır dedim, ezan okudun işte. Yok ben bilmem dedi. Ben imam değilim. Neymiş olay? İmam işi varmış. Küçük mescid demek ki müezzinde olmayan bir yer. Anahtarı vermiş. Bu kişiye demiş ki sen aç camiyi namaz vaktinde ezanı oku. Bu kişi de ayakkabı tamircisiymiş. Ve adama diyor ki abi buyur geç namazı kıldır. O bana diyor ben imam değilim, ben ayakkabı tamircisiyim. E, imam gel, imam düşünmüş, vermiş anahtarı. Kimin kıldıracağını söylememiş. Yani böyle birini tayin etmemiş. İmam demiştir birisi kıldırır elbet. Ama kimse kıldırmıyor. Fark ettim, benim de acelem vardı. Dedim ben kıldırayım. Apar topar geçtim öne. Neyse kıldık namazı. Bitirdik. Çıkıyorum. Bir şey sezdim. Daha o zamanlar herhalde yirmi yaşlarında falandım. O kişilerin biraz önce yüzlerinden şey okuyordum. Eyvah imam yok ne yapacağız diye. Şimdi sanki şöyle bir şey okur gibi oldum. Allahu alem. Ya şimdi bu çocuk namaz kıldırdı. Bu imam değil. Gencecik çocuk. Bunu kıldırdı namaz olur. O çaresizlik başka bir çaresizliğe bıraktı diyelim. Şimdi bu tamamen bilmemekten ileri geliyor.
Yani imam olmakla cemaat olmasında ne fark var? Sadece biraz önde durup ve niyet etmek dışında en ufak bir fark yok. Ama diyorsun ki otuz yıldır namaz kılan bir hacı amcaya, amca buyur sen kıldır, ben anlamam bilmem ben diyor. Yani neyi bilmiyorsun? Sen bu namazı yarım metre önde kıldıramıyorsan sen geride de kılamıyorsun demektir. Ve sen imamlık yapamıyorsan sen cemaatlik de yapamıyorsun demektir. Sen namaz kılmıyorsun demektir. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu hep hikayeler üzerinden gidiyoruz da bu cemaate namaz kıldırmakla ilgili ilk başıma geçen on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Yine ufak bir mahalle mescidiydi. Yine aynı buna benzer bir olaydı. Yine aynı şeyler yaşandı. Daha önce olmuştu bu olay. Geçtim, kıldırdım. Namaz bitti. Çıktık. iki üç tane yaşlı hacı amca etrafımı sardılar. İşte böyle bir hayranlıkla, işte çok imrenerek, işte keşke biz de senin gibi olsaydık. Keşke, keşke biz de öğrenseydik. Bir küçükken öğrenemedik. İşte zaman müsait değildi, imkan yoktu. Karışık dönemdi falandı filandı. Amca bir şey yapmadım dedim. Sadece namazı kıldırdım. Olsun işte bak biz kıldıramıyoruz. Şimdi orada şunu fark ettim. Ben bu adamlar öyle ayaküstü. Bak amca, senin kıldığın namazla imamın kıldığı namaz arasında bir fark yok, anlatamam. Çünkü adam temelden öğrenmemiş bunu. Adam temelden bir şeyler duymuş. Duyduğuyla namaz kılıyor. Ki nasıl kılıyor acaba? O duyduğuyla amel ediyor. O duyduğuyla yaşayıp o duyduğuyla ölecek. Acaba doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Ben bunu ayaküstü namazda cemaat olmanla imam olan arasındaki namazının kılış farkı olmadığını anlatamam. Bunu orada fark ettim çaresizliğime. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'de geçen bir hadiste buyuruyor ki ilim tahsil etmek her Müslüman üzerine farzdır. Alimler bunu fıkıh ilmini, dini ilimleri mecburi kısmını en azı miktarında öğrenmek olarak tevil etmişler. Yani bu nedir? Her Müslüman namaz kılmayı imam gibi bilmek zorundadır. İmam kadar öğrenmek zorundadır. Namazı imamın kıldığıyla aynı kılmak zorundadır. O kendi aklında oluşturduğu imamla. Abdesti hakeza öyle, guslü öyle. Ha derse ki adam benim param yok, ben zekat veremiyorum. Zekat fıkhını hadi öğrenme der. Belki ondan muhatap olmayacağı için kenara koyabiliriz. Derse ki benim param yok, ben hacca gidemeyeceğim. Haccın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini bilmesen sual olmayacağı için minimuma tahakkuk etmez diyebiliriz. Ama hiç değilse, hiç değilse namazı, orucu Guslü, abdesti bilmek gerekir. Bir hayat boyu amel edip de ahirete gittiğinde senin kıldığın bütün namazlar abdestsizdi dendiği gibi çok zor bir durumla karşılaşmak ne kadar korkunç olur. Fıkıh bilmemekten, ilmihal bilmekten ötedir ki hep karşımıza çıkan sorudur. Elime kolonya döküldü, abdestim bozuldu mu? Şimdi ilmihal okumamış, namazın ya da abdestin mantığını bilmiyor. Eğer dökülen bir abdest de e, kolonyayla abdestin bozulabileceğini nasıl düşünebiliyor? Bu tamamen abdesti bilinçsiz aldığının bir ispatıdır. Ya da işte Ramazan'da ben oruçluyken haberleri seyrediyordum. Birden çok açık saçık bir reklam çıktı. Benim orucum gitti mi? Ya bu oruç nasıl gider? Nasıl gelir? Bunu bilmeden nasıl oruç tutarsın? Bunları öğrenmek gerekir. İlmihal öğrenmek farzdır, mecburidir. Olmak zorunda değildir sadece. Olmazsa olmazdır. Ahirette çok büyük hüsrana sebep olabilir. Bütün oruçlar boşa gitmiş, bütün namazlar boşa gitmiş. Gusülsüz bir hayat geçirilmiş, abdestsiz bir hayat geçirilmiş olabilir. Abdestsiz namaz kılınmış, abdestsiz ibadet edilmiş olabilir, Kur'an okunmuş olabilir. Bunları muhakkak en acil surette öğrenmek lazım. Bunları bilmeyenlerin yemekten, içmekten daha acil bir şekilde hemen bir köşeye çekilip bir ilmihal edinip bunları öğrenmeleri lazım. Allah Teala dinimizi öğrenebilmek, öğrendiklerimizi amel etmek, eksiklerimizi hemen kapatıp doğru düzgün bir amel nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.